Gençler cümleten selamun aleyküm. Bugün bayram harçlıklarımdan biriktirdiğim parayla, topladığım parayla sizin için H V H hilesi aldım. Gel hele gel gel gel. Aha. Gel. Kolay. Ve bugün bununla oynuyoruz. Şu an legit config girili. Ve adam vuramıyorum. Bu a** kodum yuvarla aimbot şey değil mi? Niye aim kaymıyor? Hani kaysa ya belki adam vururum. Girmeden iki üç el deneyeyim dedim rekabetçide. Back live'a takıldım. Yapacak bir şey yok. Siz böyle sorunlarla karşılaşmak istemiyorsanız açıklama kısmından xhanger yazılımı satın alabilirsiniz. Şimdi gel bakalım aslan parçası. Çocuk izliyor. İzliyor. Güzel. Spin botunu falan birazdan açacağım. Şimdi birazcık oynayalım. Beyler bakın sizin için o kadar gittim H V H hilesi aldım. Normalde kullanmam. Sırf sizin için. Sizden tek ricam var. Aşağıdan abone olup like atmanız. Like atın, video önerilsin. Dislike oranları çok fazla bak. Bir tane videoma yüz elli like'tan fazla gelmiş ama beş yüz tane dislike var. A**ına koyayım. Bira oros. Valla Xhanger'la kıyaslayacak olursak kıyaslamayın oros. Çünkü bu bir H V H hilesi. Şu an legit bölümüyle oynuyorum. Bunu kıyaslayacak olursam valla tek farkı şu map'i falan mor, mavi, beyaz yapabiliyoruz. Bir de şu an kullandığım hile yabancı bir hile. Alırken bir tık sorun yaşadım. Oraları anlatmıyorum. Dava mava yeriz şimdi. Bu arada sesim böyle garip geliyorsa kusura bakmayın. Bağırarak konuşuyorum. Ses kartını ben kırdım. Am yerden yere vurdum lan. İçinden geçtim onu. Şu an sadece mikrofonun sesini alıyorsunuz. Senin am- Evet arkadaşlar, an itibariyle H V H modumuza girdik. Şimdi onların am- iyi böyle, tamam. Gel bakayım aslan parçası. Gel hele gel gel gel. Aha başladık arkadaşlar, hayırlı olsun. Gel gel. Gel aslanım benim, gel. O da iptal. Sen, sen de gel, sen de gel. Kolay, basit, ez, win. E aslan parçaları. Açmayacaktınız oğlum o hileyi. Yaşattın yaşa. O bombayı ananı oros.
Oğlum bu adamlar ne kullanıyor ama? Ya bu şurikin anasını. Kanka bu adamların oynayacağı oyunu s- Ya R C s- Beyler bu arada abone oldunuz mu? Abone olun yoksa başlayacağım hile, ben bırakıyorum hileyi ya. Aha Ricky yedim. Ricky yedim oğlum, yattın aşağı. Smoke. Ya R C ne ne oğlum bu adam ney ney? H V H kralı falan mı bu adam? Bu ne oğlum? Bro hack name. Ama biraz salak bir arkadaş. Ay. Gel gel gel. Gel aslan parçası gel. Korkma gel buraya. Ha! Oğlum. E kanka bu hile mi satıyor? Gibi hile o zaman. Ne oldu birader? Ben sıkmadım orada bu arada. Otomatik sıktı. doksan bir mi? Baksana ananız. Aha lan. Bu oğlum bunu şeyde atması gerekmiyor muydu lan? Maçın içinde falan ne alaka? Ya yapacağınız işi s-